Yaklaşık 15 gündür oradaydık. Yani bizim yaşadıklarımız çok önemli değil de insanların yaşadığı daha önemli açıkçası orada. Evsiz barksız kalmaları yine aynı şekilde daha önemliydi. Yani onların durumuna daha çok üzülüyorduk açıkçası. Ya benim yaptığım <laughs> çok bir şey yok. <laughs> Önemli değil yani. Ya yapmam gerekeni yaptım sadece. Biz elimizden geleni <laughs> yaptık diyelim. Biz vardığımızda hani depremin bir 10. günü falandı yaklaşık olarak. Hani asıl kahramanlar ilk giden o hengamedeki arama kurtarma ekipleriydi. Onlar da görevlerini yapmışlardı. Yani yakınını kaybeden birisi olmuştu ama hani daha sonra nereye gittiğini bilemiyorlardı. O anki deprem anında karanlıkta veya işte o kargaşada kaybetmişlerdi ve bana sormuşlar bir kere nasıl bulabilirim, nasıl ulaşabilirim diye. O beni çok etkilemişti açıkçası. Yani bir yetkili kişi olarak gördükleri için veya bir personel olarak gördükleri için bana sormuşlardı ama hani <laughs> benim de açıkçası oradan haberim olmadığı için yönlendirebildim sadece onları yani.